Herkese merhaba arkadaşlar. Peugeot 3008 aracımızın içerisinde bulunan ambiyans ışıklarının yükseklik ve alçaklık, yani çok yanma ve az yanma ayarı nasıl yapılıyor, onun hakkında size bilgi vereceğim. Aracımızın kontrol panelinde ayarlar kısmına tıklıyoruz. Araç ayarları. Daha sonra sürüş işlevleri ve araç ayarları kısmı mevcut. Araç ayarlarına tıkladıktan sonra burada güvenlik, konfor, farlar ve park etme olarak ayrı ayrı seçenekler çıkıyor. Bunlardan konforu seçiyoruz. Orada hemen en üst kısımda gördüğünüz hafif iç aydınlatma mevcut. Hafif iç aydınlatmayı on yapıp off yaptığımız zaman ambiyansımız kapanıyor. On yaptık, açıldı ve hemen yanında ayar kutucuğu var. Buna tıkladığımız zaman burada aydınlatmanın ne kadar şiddetli yanacağına karşılık böyle 1'den 5'e kadar ayar mevcut. Bu ayarlardan 1'e çektiğimiz zaman, şöyle 1'e çektiğimiz zaman ışık düşer. 3, 4, 5 ne kadar yükseltirseniz de o kadar ışığınız daha yüksek yanar. Gece ambiyans aydınlatmanın ışık yoğunluğu bu şekilde ayarlanıyor. Ayarlar kısmında tekrardan gösterelim. Ayarlar kısmında araç ayarları, konfor, hafif iç aydınlatma, ayarlar kutucuğuna tıkladığınız zaman buradan görebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.